Malatya'nın kayısısı.
Başka?
Adana kebabı.
Sonra?
Antep baklavası.
Listede olmayan ürünleri söyleyen de.
Antep fıstığı, Siirt'in Şam fıstığı mesela. Arapgir üzümü gelir.
Türkiye'de coğrafi işaret tescili alan 42 ürün var. Peki tescilli bu lezzetleri kim ne kadar biliyor? Bir firma bu sorunun cevabını bulmak için 600 kişiyle anket yaptı.
En bilinir coğrafi işaretli ürünler araştırmasında Antep baklavası birinci, Malatya kayısısı ikinci, Adana kebapsa üçüncü oldu ama bu durum Adanalıları pek memnun etmedi. Peki Malatyalılar bu duruma ne diyor ve kayısının konumunu nasıl buluyor? Gelin hep birlikte onlara soralım. Tescilli ürün deyince aklına ilk gelen ne?
Kayısı gelir.
Neden kayısı?
Dünya başkenti Malatya, kayısı lezzeti, tadı Malatya'nın tabii. Bir başka.
Değil mi?
Öncelikle kayısı diyorum abi. İkinci olarak da baklavayı da yedim ama Adana daha cazip geliyor. İkinci sıraya Adanalı koyalım. <laughs> Üçüncü olarak da baklavayı koyalım abi.
İlk gelen Malatya kayısısı. Tabii ki ben Malatyalıyım. Malatya kayısısını diyeceğim.
Başka ne var mesela?
Başka ne var? Adana kebabı var.
Bir tarafta Malatya kayısısı, diğer tarafta Adana kebabı. İki meşhur lezzet ve her iki lezzet de dünyaca tanınıyor ve yapılan bu araştırma iki ili karşı karşıya getirmiş durumda.
Abi yok, bence çok yanlış ya.
Nasıl olmalı?
Hani Malatya olarak ilk sıra ben belki hani kayısı derim. İkinci sıra Adana kebabı derim. Hani üçüncü sıra Antep baklavası derim. Niye? Ya yemeğin üstüne baklavayı ararsın mesela.
Sence dünyada en çok tanınan Adana kebabı mıdır, Malatya kayısı mıdır?
Dünyada en çok tanınan bence Malatya kayısı, çünkü ihracatı yapılan ürün.
Şöyle göstereyim. Bu bizim gün kurusu kayısımız.
Başka hiçbir yerde yok.
Şöyle sarı kayısı. Bunun daha eşi benzeri olmaz. Malatya'da yetişen kayısının eşi benzeri olmaz. Şöyle sarı kayısımız.